Arkadaşlar merhaba. MATLAB eğitimimizde şimdi arkadaşlar dinamik sistemimizi tanıtıp bu dinamik sistemdeki yay yani K sabitini ve C dediğimiz sönümleme sabitinin minimum değerlerini hesaplamaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar öncelikle işin matematik kısmını anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir kütle yay sistemi. Bu kütle yay sisteminde kütleyi E mesafesi kadar hareket ettirdiğimizde arkadaşlar elde edeceğimiz denklemimiz MA artı KX eşittir 0 şeklinde olacaktır. Bu da F eşittir MA formülünden gelmektedir. A dediğimiz şey ivme. İvmeyi de ifade etmek için arkadaşlar konum değiştirmenin ikinci türevini alıyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar işlemimize bir de sönümleme sabiti eklediğimizde yani C sabitini de eklediğimizde formülümüz MA artı dx yani hız d çarpı hız artı kx eşittir 0 şeklinde olacaktır. Bu da arkadaşlar yay sönümleme kütle sisteminin formülüdür. Şimdi arkadaşlar bu formülümüzde tabii ki yayımızı ve sönümleme sistemini kullandığımızda x konum değişmesi zamana bağlı olarak bu şekilde değişecektir. Şimdi arkadaşlar bunu MATLAB'ımıza tanıtalım. Bakın arkadaşlar öncelikle bir dinamik hesap programı açtım. Dinamik hesap programımızda arkadaşlar F eşit MA artı dv artı kx şeklindeki formülümüzde sayısal türev mantığıyla arkadaşlar for döngüsü içerisinde tanıtıyoruz. Sonrasında arkadaşlar bu formüllerimizin açıklamalarını aktaracağız. Sonrasında arkadaşlar Object Dynamic diye bir program açıyoruz. Burada da maksimum A ve maksimum X değerlerini hesaplıyoruz arkadaşlar. Yine küçük delta C ve delta K kadar değiştirmiş olduğumuz değerleri dinamik hesap programına atıp tekrar hesaplattırıyoruz. Tabii ki bir de constraint'imiz var. K ve C 0 ile 1 aralığında olmak zorundadır. K ve C değerinin 0 ile 1 aralığında olmasına karşılık bütün sınır constraint'lerimizi programımıza tanıtıyoruz. Bu işlemimizin akabinde arkadaşlar MATLAB programımızda optimizasyon tool'umuzu aktif ediyoruz. Ve optimizasyon toolbar'ımızı aktif ettikten sonra arkadaşlar optimizasyon toolbar'ımızda Active Set menüsüne geçiyoruz. Ve Objective Function'ımızı belirtiyoruz. Obj alt dinamik şeklinde olacak.
Tabii ki bir de başlangıç noktası belirtmeliyiz ki iterasyona başlasın. MATLAB iterasyon mantığıyla çalıştığından dolayı arkadaşlar buraya bir de başlangıç noktası belirlemem gerekiyor. Constraint'lerimi de arkadaşlar direkt programdan çekmesi için const dynamic ismini verebilirim. Bu işlemlerin akabinde arkadaşlar Start butonuna basmam yeterli olacaktır. Bakın ekranda direkt konum, hız ve ivme grafiklerini görebiliriz. Ve C ve K sabitlerini sürekli değiştirip yazmış olduğumuz program içerisinde arkadaşlar sürekli bu değerleri kullanıp optimizasyon için sınır şartlarını en iyi sağlayacak ve amaç fonksiyonumuzu sağlayacak en uygun C ve K değerini hesaplamaya çalışıyoruz. Bu işlem arkadaşlar 16 iterasyonda tamamlanıyor. Burada iterasyon sayısını görebilirsiniz. Tabi bu iterasyon içerisinde iterasyon olduğundan dolayı her bir iterasyon biraz uzun sürebilmektedir. Şu anda sona yaklaştı. Bakın 13. iterasyon, 14. iterasyona geçti. Ve burada da arkadaşlar yine bahsettiğim gibi konum, hız ve ivme grafiğini görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, işlemimiz tamamlandı. Görmüş olduğunuz gibi grafiklerimiz hazır. Bu grafikleri kullanabilirim. Asıl önemlisi x1 değişkenim K'yı simgeliyor. Yani optimum K değerimiz 0.357, optimum C değerimizde yani sönümleme sabitimizde 0.487 olmalı ki bizim amaç fonksiyonumuzu sağlayacak ve sınır şartlarımızı da sağlayacak sınır şartlarımız arasındaki optimum değeri hesaplayabilsin.